Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerden bir challenge yapacağız. Acı çiğ köfte. Yeme challenge. Ben acıyı hiç sevmiyorum. Ama sizin için deneyeceğim. Ama yapmadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Abone olup like attıysanız geçelim. Şimdi arkadaşlar, deniyorum. Suyu burası var ama içmeyeceğim. Çok acı. Ama sizin için deneyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da başarıp başaramayacağımı yorumlarda da yazmayı unutmayın. Çok acı. Sizin için deniyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, çok acı, dayanamayacağım. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizin için denedim. Ama kim başaramayacağım, kim başaracağım dedi. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bakayım kim başaramayacağım dedi. Sayımızı bileyim. Ve görüşürüz.